Eşim beni aldattı, tekrar aldatır mı diye çok korkuyorum. Güvenemiyorum. Sürekli telefonunu kurcalıyorum. Gittiği yerlerden fotoğraf göndermesini istiyorum. Görüntülü arıyorum ama yine de bu duygunun önüne geçemiyorum. Erich Fromm der ki, bir insanın onuruna yapılabilecek en büyük saldırı onu aldatmaktır. Aldatmak bu kadar sarsıcı ve yıkıcı bir eylem maalesef. Eşinizi aldattığınızda evinizi ayakta tutan o en temel ve güçlü sütunları yıkmış ve enkazın altında kalmış gibi olursunuz. O enkazdan çıkmak aldatılan için gerçekten çok zor. Buradan çıkmak için aldatanın el uzatması, aldatılanın da o eli tutmak istemesi gerekir. Aldatan yine aldatır mı bilinmez ama aldatmayacağını göstermesi gerekir. Pişman olması ve bu pişmanlığını defaatle göstermesi, yani eyleme geçmesi gerekir. Söz veriyorum bir daha yapmayacağım demek yetmez. Oturduğunuz yerden sadece söz vermek güvensizliği daha da çoğaltır. O nedenle aldatmanın etkisinden kurtulmak için eylem, eylem, eyleme geçmeniz gerekir.